Suna?
Hı.
Ne yapıyorsun?
Şunları yetiştirmeye çalışıyorum.
Bugün brunch'ta aniden kayboldun ortadan. Ne oldu?
Ne, işim çıktı. Ya zaten yeterince de gözüktüğümü düşündüm. O yüzden kalktım gittim.
Anlıyorum ama keşke haber verseydin gitmeden önce. Zor durumda bıraktın beni. Berin Hanım'a ne diyeceğimi bilemedim.
Pardon.
Sen hala giyinmemişsin.
Evet ya, siz önden gidin dedim. Ben çünkü Kayra'ya söz verdim, bunları bitirmem lazım.
Planı sen yapmadın mı? Hande bozulmasın sonra.
E, ben siz de eğlenebilirsiniz. Hem sizin daha çok eğlenmeye ihtiyacınız var.
Ama geleceksin değil mi?
Geleceğim, geleceğim. Gayet iyi görünüyorsun bu arada.
Teşekkür ederim. Nihayet Hande ile arkadaş olmuşsunuz. Şaşırttın beni.
Hmm, birbirimizi anlamaya başladık diyelim.
Sevindim. Ya dedim ki böyle hep birlikte gidelim, bir kafamızı boşaltalım, eğlenelim. Serkan'ı da aradım ama açmadı. Geri de dönmedi.
Ya iyi, yalnız kalırsınız işte, ne güzel.
O ne demek? Yok sen böyle konuştukça gelmeyeceğini düşünmeye başladım.
<laughs> Aman lafın gelişi canım. Hadi sen git artık, eğlenmene bak.
Suna, her şey yoluna girecek, inan bana.
Umarım. E, hadi, hadi sen, sen git şimdi. Beklemesinler seni, bekletme insanları, koş.
Tamam, gidiyorum. Sen de oyalama bak, üzerini değiştir gel, bekliyorum.
Tamam tamam, sen eğlenmene bak, beni boş ver.
Evet, nasıl olmuşum Hayri?
Ay.
İyi, iyi. Gecikme, bekliyorum.
Tamam. Ne bakıyorsun? Bir şey mi diyeceksin? Üf, açmayacağım işte, rahat bırak beni ya. Üf, okumasana Suna. Okuma. Ne aptalsın ya. Aptal ya. Ay, nasıl okumayayım ki? Aşağıda. Ha, kapıda. Niye kapıda ki? Of. Ay, niye ya? Öf ya. Hı.
Saatin kaç olduğunu farkında mısın? Uyuyordum neredeyse. Ne gülüyorsun?
Sen yatarken ruj mu sürüyorsun?
Ev halimle dalga geçmeye mi geldin Nejat?
Neden gelmedin? Hayri ile konuştum, kulübe geleceğini söylemişsin. Ve telefonlarım niye açılmıyor?
Geliyordum. Sonra yarı yolda vazgeçtim. Telefonum da şarjdaydı. Duymadım işte o kadar.
Peki neden yüzüme bakmıyorsun? Peki niye gözlerini kaçırıyorsun?
Nejat lütfen.
Yalan söylediğin için olabilir mi? Sen böyle gözlerini kaçırıp yalan söylemeye devam edersen ben de saçlarımla oynayabilirim. Güldürdüm seni. Ben sana her şey yoluna girecek diyorum. Bana inan diyorum. Sen ne yapıyorsun? Ortadan kayboluyorsun. Oldu mu şimdi?
Nejat çok yorgunum ve çok uykusuzum. Buraya kadar gelmişsin, zahmet etmişsin. Çok sağ ol. Ama izin verirsen ben artık uykuma kaldığım yerden devam etmek istiyorum, tamam? Hadi iyi geceler.
Suna, hiçbir yere gidemezsin. Bu arada çok yakında sana bir sürprizim olabilir.
Nejat gerçekten sürpriz falan istemiyorum. Hayatımda zaten yeterince sürpriz var şu an. Ben zaten senin buraya neden geldiğini de biliyorum. Gelip bana senin sorunun ne diyeceksin yine. Sorunum ne tam olarak öğrenmek ister misin?
Hı hı, İstiyorum.
Ben çok yanlış bir yola saptım. Ve bu tamamıyla benim hatam. Ne seninle ne de ailemle hiçbir alakası yok. Sadece şu an biraz kendimle baş başa kalmam gerekiyor. Çünkü bu sadece benim kendi kendime çözebileceğim bir sorun. Anladın ve senin yapabileceğin hiçbir şey yok. O yüzden şu an lütfen git çünkü babam kahvede ve her an gelebilir, tamam mı? Dokunma.
Ağlama lütfen. Her şey yoluna girecek.
Bak ben bunun üstesinden kendim geleceğim, tamam mı? Her şey eskisi gibi olacak ve Kayra'ya asla yansıtmayacağım. Ama şimdi babam her an gelebilir, bizi kapının önünde bu şekilde görmesin. O yüzden lütfen git, tamam mı?
Of sorma Melis. Öyle tek başıma ortada kaldım. Hakikaten yani benim için unutulmaz bir gece oldu. Neyse canım sonra konuşuruz. Tamam sağ ol. İyi geceler.
Hande Hanım, e, Aylin Hanım'la Nejat Bey arasında bir tatsızlık mı oldu?
Hayır nereden çıktı şimdi?
Ee, Aylin Hanım mekanı koşar adım terk etti de.
Aylin oraya mı gelmiş?
Evet.
Nejat da o yüzden çıktı yani.
Efendim?
Sana demedim, sen yola bak.
Merhaba anne. Çok garip değil mi? Seninle aramdaki tek bağ. Ay, bu yıkık muhallebici. Buraya seninle dertleşmeye geldim. Kimseye anlatamıyorum bu derdimi. Yani Burcu'ya falan söyledim tabii de... bu anlatacaklarımdan sonra başımın etini yemesini istemem. Anne, ben aşık oldum. Hem de hiç istemiyorken, beklemiyorken. Yanlış zamanda yanlış kişiye aşık oldum. Ne olacak şimdi? Söyleyemem de. Arada Kayra var. Yani bir mucize olsa, Nejat beni sevse bile... Kayra benim onun gerçek annesi olmadığımı öğrenmeden birlikte olamayız ki. Gerçi oraya gelene kadar birinin seni sevip sevmediğini nasıl anlarsın? Hı? Keşke burada olsa. Sana o kadar ihtiyacım var ki şu an.
Nejat'tan mesaj gelmiş. Konumumu istemiş. Çok önemli konuşmamız lazım lütfen demiş. Ne bu şimdi, bir işaret mi? Hı? Gitmem lazım. Seni seviyorum anne. Neden çağırdın beni buraya?
Konuşmak için güzel bir yer değil mi?
Hmm.
Oturalım mı böyle?
Oturalım.
Sen bana dileğini hiç kimseye söyleme demiştin ama ben dileğimi anneme söyledim. Şimdi benim dileğim gerçekleşmez mi?
Çocukların dileği her şekilde olur.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Benim dileğimi sen yazar mısın? Eğer yazmayı bilseydim kendim yazardım.
Yazarım başımın tatlı belası, yazarım. Ne? Söyle bakalım neymiş dileğin? Hı?
Annem bizden hiç ayrılmasın. Babamdan da ayrılmasın. Niye durdun ayrı? Yoksa bu dilek yazılmaz mı?
Yazılmaz mı hiç? Çok güzel bir dilek bacaksız.
E yaz o zaman, ne bekliyorsun?
Tamam, yazayım.
Şimdi sen bana neden böyle davranıyorsun, niye böyle yapıyorsun diyeceksin ama ben gene konuşmayacağım Nejat.
Hayır. Çünkü bu sefer ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Bunu yapabilir misin peki? İtiraf edeyim, sen hayatımıza girdiğinde ilk başta sana mecbur kaldığımızı düşündüm. Kayra için katlanmak zorunda kaldığım birinden ibaret. Ama sonra bir şey oldu. Sen sadece Kayra'nın hayatına değil, benim de hayatıma dokundun. Ya nasıl tarif edilir bilmiyorum ki. Hani sen bana Nejat, ben senin içini gördüm dedin ya. Doğru. Çünkü buna ben izin verdim. Ödül töreninde Nejat bir mucize demiştin, hatırlıyorsun değil mi? İşte o Aylin'in sözleri değildi biliyorum. Suna'nın cümleleriydi.
Ama asıl mucize sensin. Bunu çok içten söylüyorum. Çünkü sen yalnız bir adamla kızının hayatına güneş gibi doğdun. Aydınlattın bizi. Şimdi ben gözlerindeki o ışığı göremiyorum ya. O kadar üzülüyorum ki Suna. Merak etme, derdin ne diye sana tekrar sormayacağım. Çünkü güçlü bir tahminim var.
Var mı gerçekten?
Hı hı. Kendini hazır hissettiğin zaman anlatırsan bu beni mutlu eder. Ama anlatmazsan da önemli değil. Sadece yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Ben buradayım. Öyle sahte bir aile gibi değil, gerçek bir aile gibi. Benden kaçma olur mu? Bırak elini tutayım. En azından buna izin ver.
Günaydın.
Günaydın Burcu, bir bakar mısın?
Gece geç bitti herhalde. Ben hanımefendinin adresini alayım. Bir lilyum aranjmanı yeterli olur herhalde, değil mi?
Bu var, bahçeden kopardım.
O kadar kötü müydü geceniz?
Dokuzda gitmedim.
Hayır, gittiniz arabasına.
Bindim, daha sonra beni evime bırakır mısın diye rica ettim.
Neden?
Kendimce sebeplerim var diyelim. Belki de yeni bir şey deneyeceğim. Nişanlı sana hiç çiçek almamıştı değil mi? Bahçeden bile koparıp vermedi dedi. Bunu herkesten çok sen hak ediyorsun Burcu. Dün üstüne çok geldiysem özür dilerim. Ayrıca ne zaman sinirlenmek istersen de buradayım. Bunu da bil. Alacaksan al, diken elime batıyor.
<laughs> Gerçekten bana mı bu?
Bahçeye gizlice girdim, dalından kopardım.
Biraz iyi geldi mi?
Geldi.
Gülmenin bu kadar yakıştığı çok az insan gördüm yalnız. Ne oldu? İki iltifat ettik diye utandın mı sen yoksa?
Ya.
E hadi gelmiyor musun?
Ha geliyorum tabii, gel. Gel.
Baba, biz bütün dilek fenerlerini bitirdik.
Aferin benim kızıma. Oh!
Bir sürü dilek fenerimiz var.
Aferin benim kızıma.
Sana da yaptık. Hayri akşam olunca uçururuz dedi.
Öyle mi? Öyle. Akşam ne yapacağımıza karar veririz ama ben diyorum ki öncesinde seni şöyle bir gıdıklaya gıdıklaya bir öpeyim diyorum ha. Şöyle kocaman kocaman bir koklayayım diyorum.
Ya gıdıklanıyorum baba. Ya gıdıklanıyorum.
Gıdıklanıyor musun? Allah Allah, ben özellikle yapıyorum. Oh! Duydun mu annesi bak gıdıklanıyormuş.
Anne baba bir şey söyle.
Gel gel gel. Hoşlanmıyorsa bırakalım kızımızı ya. Ha.
Anneciğim gel, bizim bir sürü dilek fenerimiz var.
Ha.
Sen annene dua et küçük hanım.
Gel hepsini göster. Anne gel. Bak.
Aa gerçekten hepsini bitirmişsiniz.
Evet. Sen oturdun hiçbirini yapamadın. Biz ayrıla oturduk. Hepsini yaptık.
Hayriyle mi yaptınız gerçekten?
Pek bir ciğerden sordun, çok inanmadın galiba.
Anneciğim bu akşam uçurabilir miyiz? Dileklerimiz de gerçekleşir. Ne olur uçurabilir miyiz? Ne olur.
Uçururuz tabii ki bir tane.
Yaşasın.
Aylin'cim, seninle özel olarak konuşabilir miyiz?
Ay, Hande'den mesaj gelmiş, görüşmek istiyor. Ben bir gideyim gelirim hemen. Bir tane. Ben gidiyorum şimdi ama söz akşam uçuracağız, tamam mı?
Tamam.
Muah. Haydi bay bay.
Bay bay. Baba bak.
Sahiden Hayri yardım ettim sana.
Hoş geldin.
Önemli dedin, geldim hemen. Ne oldu?
Dün gece yoktun.
E söylemiştim gelmeyeceğimi.
Evet ama ben en azından bir uğrayıp öyle gidersin diye düşünmüştüm.
Ha.
Nejat da fazla kalmadı zaten, hemen gitti.
Ya öyle mi?
Hı hı. Ben de tabii söylemek istediklerimin hiçbirini söyleyemedim.
Üzüldüm.
Aylin, ne yapmam lazım? Hiç bilmiyorum. Çok zor durumdayım. Bana tavsiye verir misin?
Hande inan ben de bilmiyorum ki.
Bunu al lütfen. Sende kalsın.
Ne bu?
Nejat'a bir hediye. Dün gece çok düşündüm. Biliyorum seni zor durumda bıraktım. Acele ettirdim, farkındayım bunun. Her ne kadar hayatında başka biri olsa da Nejat'a ne kadar değer verdiğini, onu önemsediğini görebiliyorum.
Ya ben Kayra'nın ve Nejat'ın mutlu olmasını istiyorum.
Biliyorum. Kayra için ve kendin için doğru olan kararı ver. Nerede durmak istediğini belirle. Hazır hissettiğinde bu kutuyu bana geri verirsin. Böylesi daha doğru olacak.
İçinde ne var?
Kalbim. Aç bak.
Benden onay mı istiyorsun?
Ben artık birbirimizi anladığımızı düşünüyorum. Hazır olduğunda kutuyu bana geri ver. Ben de Nejat'a vereyim.
Ya hiç geri veremezsem?
O zaman ben de yolunuza çıkmam. Lütfen al bunu.
Peki. O zaman başka bir şey yoksa ben gideyim. Kayra bekliyor.
Geldiğin için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayri şöyle tutar mısın?
Böyle mi olacak ya?
Senin fenerin yok mu?
Ben adak adadım.
Ha, ne diledin peki?
Bende kalsın canım o da.
Ben bir şey tahmin ediyorum da neyse.
<laughs> Böyle mi tutayım? Böyle daha iyi.
İlk önce benim fenerimi yapabilir miyiz? İlk önce benim dileğim gerçekleşsin.
Emredersiniz küçük hanım. Uçuralım tabii ki. Hayri yardım etsin bize.
Ben o zaman şöyle tutayım. Siz yakın Nejat Bey.
Şu alta yaklaştıralım biraz.
Nasıl?
Şöyle. Ben şuradan tutayım.
O zaman böyle daha iyi.
Hayri,
Heh.
Aa!
biraz kaldırsana şunu ya.
Annem geldi.
Bebeğim.
Nereden geliyorsun?
İşimi hallettim geldim hemen işte.
Hoş geldin annesi.
Hoş bulduk.
İyi mi böyle, doğru mu?
Yanlış.
Hayri, şuradan germen lazım.
Kimin dileği bu?
Benim.
Hı?
Uçacak değil mi?
Tabii ki uçacak. Hazır mıyız küçük hanım?
Hazırız.
Bir,
İki, üç.
üç. Gel küçük hanım. Oh.
Fenerim takla atıyor.
Baksana gidiyor.
Hayri.
Hande'yle ne konuştunuz?
E hiç ya, öyle havadan sudan kahve falan içtik, lafladık. Ee ne yapıyoruz?
Anneciğim bak fenerim çok güzel uçuyor.
Evet, güzel uçuyor. Ben de seçeyim kendime bir tane. Hı. Bunu seçtim.
Dur öyle olmaz, dileğini yaz.
Heh.
Ama bize gösterme. Sonra dileğin gerçekleşmez. Ama eğer çocuk olsaydın dileğin gerçekleşirdi.
O zaman gizli gizli mi yazıyorum bir tane?
Evet baba sen de yaz.
Tamam.
Tamam, ben de yazayım o zaman. Ne dilesem acaba?
Yazdın mı?
Yazıyorum, dur, gizli. Benim ona aşık olduğum gibi onun da beni sevmesini istiyorum.
Yazdın mı?
Evet, bitti bir tane.
Tamam.
Evet. Benimki de tamam.
Katlayıp buraya koyuyoruz. Tamam.
Tamam. Sen koy bakalım.
Katlayıp kenara koyuyoruz. Şöyle.
Evet. Sıra kimde?
Şimdi sıra annemde.
Tamam. Hadi.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Yine aşağıdan yapıyoruz. Gene.
Hayır, öğrendin herhalde değil mi?
Yakayım mı, istiyor musun?
Tut, ver bana.
Tamam.
Ben şöyle geçeyim. Bakayım ben yine buradan izleyeyim.
Şöyle.
Evet.
Yine şöyle tutuyoruz.
Sen de tut, evet.
Benim dileğim, ben de tutayım.
Peki sen de tut.
Uçar değil mi anne?
Uçar uçar.
Şimdi hava alıyor hafiften bak.
İnşallah da gerçek olur.
Arkadaşlarım için de uçuracağız bunları. Söz vermiştim.
Arkadaşlarınki beklesin küçük hanım. Önce bizimkiler. Hangi arkadaşımmış o?
Bütün arkadaşlarım.
Tamam, bir şey söyleme bak kızacağım.
<laughs> Seni gibi.
Konuşacağız o konuyu.
Yanıyor. <laughs>
Bırakıyoruz. Bir,
Bırakıyoruz.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Hoppa.
Uçtu! Dileğimiz gerçekleşecek. Dur ben baba seninkisini hazırlayayım. Yazdın mı dileğini?
Evet yazdım cebimde ama göstermiyorum kimseye.
<laughs> Bak bu sefer burası ya.
Tamam anladım. Hayır şu sol tarafı kaldır diyorum ya.
Hangi sol tarafı? İşte kaldırıyorum.
Hayır kaç tane sol tarafı? Ha, indirmeyin şunu. Evet. Şimdi bekliyoruz biraz.
Hafif.
Tamam havayı kaldıralım ama bak çok yaklaşma.
Tamam.
Tamam mı? Koy bakayım şunu oraya. Heh.
Az kaldı.
Şişiyor.
Hayır ben atacağım unutma.
Evet.
Ve anne.
Şimdi tamam.
İyi, güzel.
Dur dur dur, dur sakın bırakmayın, bekle.
Bir, iki,
İki, üç.
İki.
üç, bırak. Çak çak, gel buraya, zıpla zıpla zıpla.
Yes!
<laughs>
Uçtu! Şimdi Hayri'ninkisi var.
Oo. Evet, Hayri'ninkini uçurmasak mı diyorum ya?
Hayır, uçuralım.
Haydi Hayri'ninkini de yapalım.
Hayır ya, boş ver. Hayri adak adayacak.
Hayır. Dileklerimiz gerçekleşecek değil mi anneciğim?
Evet bir tanem, gerçekleştik. Ama ancak inanırsak olur. Ve buradan inanmak lazım.
Burada kalbim var.
Orada senin güzeller güzeli kalbin var.
Anneciğim, bana masal okur musun?
Hı. Okurum tabii bir tane. Bakalım burada atladığımız bir şeyler var mı? Bunu okuduk, bunu okuduk. Ha bu ne bakayım? Zaman Krallığı. Bakalım. Aa. Bu fotoğrafın ne işi var burada?
Babam senin fotoğrafını sakladı. Ben de babamdan <laughs> aldım. Babam dedi ki hiç kimsenin bulamayacağı bir yere sakla dedi. Ama sen buldun.
Baban benim fotoğrafımı mı saklamış?
Hı hı.
Hı. Tamam biz gel okuyalım bakalım. Dursun bu burada.
Kayra dileğini bana yazdırdı. Annesinin hep burada kalmasını, hiç gitmemesini diledi.
Tahmin ettim. Başka bir dilek dilese şaşardım zaten.
Belki dileği gerçek olur. Belli mi olur? Olamaz mı?
Suna özel bir kız Hayri. Ona da söyledim zaten. Sanki yıllardır buradaymış, bizimleymiş gibi. Aileden biri gibi.
Bilmiyorum, bu sıralar çok iyi anlaşıyorsunuz Suna'yla. Değer veriyorsun ona. Belki...
Belki.
Belki.
Belki daha fazlası olur.
Sen ne demek istiyorsun Hayri?
Yani ne ima ettiğimi anladım bence.
Suna ile aramızda bir şey yok. Olamaz da. Anladın mı? Ötesi yok bunun. Öyle bir şey asla olmaz.
İyi geceler.
İyi geceler.